Show T V ekranlarında Perşembe akşamı harika bir eğlence başlıyor. Bülent Ersoy, Safiye Soyman, Banu Alkan ve Seray Sever'le DünyaGüzellerimTatilde programından ilk tüyoları alıyoruz.
Ayol kızlar, keyifler yerinde mi?
Bülent Hanımcığım, iyi ki geldik.
Sen suya mı giriyorsun?
Bu yaz bizim yazımız olacak bebeğim.
Dünya güzelleri tatile çıktı. Ama bu tatil başka tatil. Diva Bülent Ersoy, Afrodit Banu Alkan, Safiye Soyman ve Seray Sever'le DünyaGüzellerimTatilde başlıyor.
Çeşme'de otel işleteceğiz biliyorsunuz.
Hemen hazırlık yapmamız lazım.
Ne hazırlığı?
<laughs> Gerçekten dünya şovu başlıyor. Bu yaz bizim yazımız olacak bebeğim.
Özgüven tavan, ego sıfır. Bülent Hanımcığım, iyi ki geldik.
Hepinizi öpüyorum. Oh.
Show T V ekranlarının yeni eğlencesi Dünya Güzellerim Tatilde'den ilk tüyolar.
Vallahi bilemem yani birinci artık kim olacak?
Çünkü işi, işe başlarken hep e, patronlar gelirler.
<laughs> Gerçekten dünya şovu başlıyor.
Perşembe akşamı Show T V ekranlarında bambaşka bir eğlence start alacak. Milyonları kahkahaya boğacak program DünyaGüzellerimTatilde başlıyor.
Suya mı giriyorsun?
Bu yaz bizim yazımız olacak bebeğim.
Kız deniz taşmasın sakın.
Bülent Ersoy, Safiye Soyman ve Banu Alkan'ın yanı sıra bu sene Seray Sever'in de dahil olduğu DünyaGüzellerimTatilde'nin fotoğraf çekimlerine konuk oldu. DünyaGüzellerimTatilde de ünlü isimler kapanmak üzere olan bir oteli yeniden hayata döndürmek için görev başına geçecek. Oteli müşterilerle doldurmak için tüm imkanlarını kullanacak olan Bülent Ersoy, Banu Alkan, Safiye Soyman ve Seray Sever her hafta kendilerine verilen görevleri başarıyla tamamlamak için tatlı bir rekabete girecek.
Hanımlar, keyfinizi bölüyorum ama misafirlerimiz gelmek üzere. Hemen hazırlık yapmamız lazım.
Ne hazırlığı?
Seray Sever program için çok heyecanlı.
Eğlenceli geçecek çünkü bence sezonun damgasını vuracak. Beni de çok heyecanlandıran bir projeyle e, Çeşme'de otel işleteceğiz biliyorsunuz. Dünya güzellerim ve ben <laughs> hep beraber. Bence müthiş bir proje. İlk duyduğumda çok heyecanlandım. Çünkü şimdi düşünemiyorum mesela Bülent Hanım'ı servis yaparken, Safiye Hanım'ı animasyonda, Banu Hanım'ı mutfakta ıstakoz pişirirken falan. Böyle e, kendimi de yani çok Çok heyecanlıyım. Çok uzun zamandır ilk defa bir proje beni bu kadar heyecanlandırdı. Tatile gidip de gelsin onlar bunlar değil. Çünkü oteli biz işleteceğiz. O otel nasıl işleyecek? Hesap kitaplar nasıl yapış- yapılacak? Bunların hepsi de birisi müdür olacak, görev dağıtacak. İçinde bir yarışması var. Bence çok iddialı. Çok iddialı. Hepimiz için de zorlayıcı tarafları var. Sonuçta bu bir reality show. Ee, doğal hallerimizle elimizden geleni yapacağız.
Dünya Güzellerim'de dört güzel birbirleriyle rekabet halinde olacak. Seray Sever iddialı mı acaba?
Bülent Hanım'ın olduğu yerde, Safiye Hanım'ın ve Banu Hanım'ın olduğu yerde benim iddialıyım demek pek haddime düşmez.
Seray Sever bu yaz herkesin Dünya Güzellerim Tatilde'yi izleyeceğinden emin.
Ben olsam kaçırmam. Bir izleyici olarak da her yerde sosyal medyada caps'ler dönecek diye düşünüyorum. Bilmiyorum ne bombalar yaratacak ekip. Bülent Hanım'ın olduğu yerde özellikle Banu Hanım da karşılıklı ve Safiye Hanım da orada. Enteresan şeyler olacak. Ben dengeyi bulmaya çalışırım diye düşünüyorum. Kenardan kenardan.
Safiye Soyman'la beraberiz. O da Çeşme'de kırk gün yaşanacak maceranın heyecanını yaşıyor.
Çeşme'de bu sefer. Çeşme'de yapacağız. Bizi böyle bir kırk gün kapatacaklar. <laughs> kırk gün çekimler olacak. Her hafta her haftada zaten Show T V'de yayınlanacak. Çok güzel bir program. Formatı da çok güzelmiş.
Safiye Soyman otel işletirken hangi dünya güzelinin birinci olacağını bilmiyor ama çok iddialı.
Vallahi bilemem yani birinci artık kim olacak? Onu artık yaşadığımız zaman göreceğiz. Ben kendimden eminim. Her zaman eminim. Özgüven tavan, ego sıfır.
Banu Alkan'la beraberiz. Show T V'de büyük şovun başladığını müjdeliyor Afrodit.
<laughs> Gerçekten dünya şovu başlıyor. Gerçekten dünya çapında bir şov hazırlıyoruz. Ah neler neler. Hey, aman Allah'ım, ben şimdiden heyecanlıyım. Şimdiden, şimdiden, şimdiden.
Otel işletirken Banu Alkan'ın neler yapacağını çok merak ediyoruz doğrusu.
Vallahi her şey var. Her güzellik var şovumuzda. Şov başlıyor. Müthiş.
Ve Bülent Ersoy, otel patronu olacak diva yine çok iddialı.
Çünkü işi, işe başlarken hep e, patronlar gelirler, işte e, şey yaparlar, konuşulur, anlaşılır bir, bir şekilde. Ama işe başladıktan sonra patron hep benimdir.
Daha önce Dünya Güzellerimle dünyayı gezmişlerdi. Şimdiki adres Çeşme.
Hindistan'da da, Nepal'de de vesaire vesaire o bölgelere gittiğimizde de e, yani kraliyet ailesinden e, birileri gibi bizi öyle ağırladı oralarda. E, çok kolay bir iş değildi.
Diğer dünya güzelleriyle birlikte otel işletecek olmak Bülent Ersoy'un çok hoşuna gitmiş.
Otelde e, genel müdürü, işte e, şey mutfakla ilgili e, Bölümün başındaki kişi falan filan, yani öyle onların aralarındaki e, relasyonları, e, yaşayacakları, e, burada tabii e, halkın kendisi de olacak.
Finali Bülent Ersoy'un öpücüğüyle yapıyor ve sizleri Perşembe akşamı Show T V ekranlarında Dünya Güzellerimle tatile bekliyoruz.
En kalbi dileklerimle, e, hislerimle hepinizi öpüyorum. Oh. Ayol kızlar, keyifler yerinde mi?
Bülent Hanımcığım, iyi ki geldik.
Sen suya mı giriyorsun?
Bu yaz bizim yazımız olacak bebeğim.
Kız deniz taşmasın sakın. Ay. Aa, sen neredesin?
Hanımlar, keyfinizi bölüyorum ama misafirlerimiz gelmek üzere.